Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Haziran ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, ayın hemen ilk günlerinde iki Haziran'da Yay burcunda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay sizin beşinci evinizde meydana geliyor. Aşk hayatınız, sanat, çocuklar ve yaratıcılıkla ilgili konularda dolunayın etkisiyle güçlü olaylar meydana gelebilir. Daha önceden başlamış bazı girişimler sonuçlanabilir. Eğitim ve seyahat fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu dolunay sırasında Merkür retro olacak ve bunu, bunun yanı sıra Balık burcunda ilerleyen Neptün'ün de dolunayı açısı var. Yeni karar vermeden önce birazcık şartları incelemek gerekiyor. Çünkü Neptün'ün ve Merkür'ün etkisiyle yanılgılar da oluşabilir. Yani dolunay haftasında biraz karışıklıklar meydana gelebilir. Ayın on ikisinden sonra Merkür ileri harekete dönecek. Olaylar biraz daha netleşiyor. Daha rahat hareket edebilirsiniz. E, bu nedenle e, dolunayda her ne kadar sizi heyecanlandıracak gelişmeler olsa da harekete geçmeden önce biraz sakin kalmak daha doğru oluyor, olabilir sevgili aslanlar. beş Haziran'da Venüs burcunuza geçiyor. E, bu oldukça olumlu. E, ay sonuna kadar burcunuzdaki Venüs sizin için oldukça şanslı bir pozisyonda olacak, koruyucu etkisi olacak. Jüpiter de zaten burcunuzda. Bu nedenle şanslısınız. E, bu ay aslında şanslı burçlardan biri sizsiniz. Çeşitli fırsatlar karşınıza çıkabilir bu ay içerisinde. Her şeyden önce güzelliğiniz, çekiciliğiniz çok yükselecek. Bulunduğunuz ortamlarda daha fazla dikkat çekebileceksiniz. Estetik olarak kendinizle ilgilenebilir, yenilikler yapabilirsiniz. Kişisel bakımını, bakımınızla ilgilenebilirsiniz. Saç modelinizi değiştirebilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Maddi konularda da oldukça şanslı olacaksınız bu ay içerisinde. Evet, ayın on ikisinde Merkür düzeliyor. Dolayısıyla sosyal hayatınızda meydana gelen karışıklıklar, günlük hayatınızdaki iletişim sorunları artık düzelecek ve Merkür burada çok daha fazla sizi destekleyecek. on altı Haziran'da İkizler Burcu'nda güçlü bir yeni ay var. Mars'la birleşen bir yeni ay. Arkadaşlıklar, sosyal yaşam, grup çalışmaları, işinizle ilgili her türlü proje, bunlardan gelecek gelirler, kazançlar alanında çok hızlı etkiler var. Aynı anda iki projeyle de ilgilenebilirsiniz. Birden fazla konu yaşamınıza dahil olabilir. E, sosyal çevrenizde bir hareketlilik olabilir. Yeni girişimler için de son derece güçlü ve destekleyici bir yeni ay bu sevgili aslanlar. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Güneş Yengeç Burcu'na geçtikten sonra biraz sakin kalmak isteyebilirsiniz. Biraz dinlenmek, kendinizle ilgilenmek için uygun bir dönem. Mars'ın da Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber ayın son haftasını Ee, biraz dinlenmek için ya da kısa bir tatil için değerlendirebilirsiniz. Çünkü biraz enerji düşüklüğü meydana gelebilir bu dönemde. Sağlığınızı da bir gözden geçirmek için aslında daha uygun olacak bu dönem. Evet, bu ay özellikle şanslı günlere dikkat etmeniz e, faydalı. altı Haziran sizin adınıza çok keyifli, destekleyici bir gün. yirmi iki Haziran çok hareketli. Jüpiter ve Uranüs'ün üçgen açısı gerçekten çok şanslı bir gün. Yeni girişimler için değerlendirebilirsiniz. yirmi sekiz Haziran, yirmi dokuz Haziran'da yine sizi çok destekleyecek önemli bir gün sevgili aslanlar. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz